Merhaba değerli arkadaşlarım. Bir önceki videomda hani ölçülerini kıyaslamanız için gösterdiğim dört kaseden ikisi bu. O videoya sığmadığı için bunları bu videoya taşırdık. Ahşap olarak ceviz, gürgen, çınar, gürgen, ceviz, çam, ceviz diye gidiyor. Arkadaş maşallah yorulmamış, emek çekmiş, birleştirmiş. Bir de tornanız, tornasında işleyivermiş. Servet Levent Gündüz kardeşimiz. Hmm, ne güzel çıralı çam. Üzerinde dut ağacı. Safir maden gibi gözüküyor içerisinde. Çok parıltılı. Dut ağacı. Ama biz buna epoksi uygulaması yapmışız. Bu o denli güzel parlıyor. Diğerinde yok. Diğeri yağlanmış sadece. Şöyle bakın. Şunu çok sevdim. Arkadaş paraya kıymış, içini bile epoksilemiş. Vay be. Kapağını kapatma artık. Dönsün böyle bu çekim alanında. Galerimizdeki tüm ürünlere bakmak isterseniz, incelemek, görmek, izlemek isterseniz arkadaşlar, kanalımızın videolar bölümünde S L G Ahşap Tasarım Giriş Sunum adlı bir videomuz vardır. Bir de S L G Ahşap Tasarım Ön İzleme diye bir videomuz vardır. Bu iki videomuzu izleyebilirsiniz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz tüm ürünler var diyeceğim ancak yok. Nasıl yok? Galerimizde mevcut olan ürünler var. Şu ana kadar yapmış olduğumuz ürünlerin zaten, e, galerimizde mevcut olan ürünlerin bir yarısı dışarıda. Nerede? Eşte, dosta, arkadaşlarda, akrabalarda falan. Gerçi onların da videolarını çekmiştik biz vermeden önce fotoğraflarını. Onlar, e, üzerine de hani tasarım farklılığını, e, içerik olarak yükleyelim YouTube'a, ahşap severler izlesin diye onları da yüklemek istiyorum bilgisayardan bulup. Her birinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Demeden önce kapaklarını kapatalım. Şimdi oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kalın sağlıcakla.